YouTube'da başlıyor. Hadi bakalım. Başlayalım yayına. Granny Chapter Chapter Top. Aynen doğru söylüyorum. Tamam, sıkıntı yok. Doğru söylüyorum. Hadi normalden başlayalım. Bu bölümü geçelim bari. İnşallah şu Granny'e bir hallederiz bu oyunu. Ha, hoş geldin. Hoş geldin. Bakalım diğerleri gelecek mi? Sözünü tutanlar gelecek mi? Aleykümselam. Ya kralsınız oğlum siz var ya. Kralsınız lan. Kralsınız. Aleykümselam. Aleykümselam. Şimdi ilk işimiz abi burada oyunu bitirmek. İnşallah bitiririz. Bir kere silah buraya versen ne olur ki? Gözümün önüne. Dursun, bir kere de silah gözümün önünde dursun ne olur ki? Kapıyı açık. Çok iyi. Ya birazcık da YouTube'da yapalım ya şu yayını. Doğru mudur arkadaşlar? Hep orası, hep orası, hep orası. Vallahi bunalım geçirdim ya. Hoş geldiniz beyler. Adamsınız lan siz. Var ya kralsınız. Kapıyı kapat. Bismillah. İnşallah arkamızdan gelmez.
I see you.
Avradını ya. Yakalandık mı ya? Lan ya. Evet, dinliyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar beğeni bir de paylaşım yapsanıza. Beğeni ve paylaşım. Bak YouTube'da en önemli şey beğeni ve paylaşım. Bug girdi oyuna. Bak şu bug'dan nefret ediyorum bu oyunda. Arkadaşlar hoş geldiniz. Çıkar yavaş yavaş çıkartırız biz yayını. Sırasımızda dururuz aslan parçaları. Duracağınızı biliyorum zaten ya. Siz kralsınız. YouTube'un mu daha kaliteli görüntü yoksa TikTok'un mu? Normalde söylemem ama bir sorayım diyeyim size. Biz sizden de bir fikir alalım yani bu konuda. Abi normalde hep burada oluyordu ya bir şeyler. Bir elde böyle yapalım. Bir şey olmaz. Bir elde burada geçirelim, ne Olacak yani. Değil mi? Bir şeyden bir elden bir sıkıntı olmaz herhalde. Ama silah bulamadık tabii, o ayrı bir şey.
Where are you?
Yani bu böcek bizi ısırmadan kapıyı kapat abi. Bize sıkıntı yaratır dedim. Ananı avradını, bu buraya geldi ya. YouTube daha akıcı. Ya YouTube akıcıdır ya. Diğer platformlara göre daha iyidir YouTube. Diğer platformlara göre daha akıcıdır YouTube. Nereden kaçalım arkadaşlar? Nereden kaçalım? Nereden kaçalım? Bak bücürüye bak, hemen geliyor bak.
Do you want to play hide and seek?
Bak bak bak, bücürüye bak sen ya. Bot. Bücürüyü atlatırsak bottan kaçar. Valla kapıdan kaçtım. Bottan kaçmadım. Helikopterden kaçtım. Bilmiyorum artık nereden kaçarım ama bakalım. There you are. Ananı avradını, ikisi de geldi. Dur dur dur. Dur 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 dur. Bu da burada. Allah'ım yarabbim. Ay eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. İkisi de geldi. Lan böyle bir şey olamaz ya. Talihsizliğe bak. İkisinin de üstüne düştük. Zor olduk harbiden. Neyse geçeriz ya elbet. Bunu da geçeriz. Bunu da geçeriz. Pek geçemeyeceğimiz bir şey değil gibi duruyor ama abi bak, bizim şuradaki şu küçük bücürük yüzünden biz hayatımızı kaybediyoruz. Sürekli bak geliyor.
I see you.
Geldi mi? Aa, orada takılmış kalmış. Neyse o takılmış kalmışken biz gidelim şu işi halledelim ilk önce. Aha! Dede bir kere de gelme. Bir kere de gelme dede.
To play hide and seek?
Bir kere de gelmeyin. İkisi de gelmiş. Lan ikisi de gelmiş ha. Ay şu nereye gitti? Anahtar nereye gidebilir? Diğer anahtarı bul. Anahtar nerede?
Oğlum anahtar nereye gitti lan? Ben mi körün göz oldum? Anahtar mı yok piyasada? Ben mi göremiyorum? Dedenin altında mı kaldı acaba? Dede bir dakika. Lan ben anahtarı niye göremiyorum? Yerle anahtar aynı gibi duruyor herhalde ya. Burada sarılar var ya. O yüzden göremiyorum. Bir dakika abi ya, çözeceğiz. Yok, buga girmedi de. Böyle yapacağız, dur. Bunu al. Bunu boş ver. Bunu aç, bunu aç. Bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Bir şey var mı? Yok. Nene nerede?
I see you.
Dede bir dakika. Ayar veriyor. Dede sürekli ayar veriyor bize.
Where are you?
Lan.
I see you.
Nerede lan bu kadın? See you me you diyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur ağlaya dur. Şuradan bir şey yapalım. Oğlum bizim şey yok lan. Anahtarı bulsak var ya, biz işi bitireceğiz de anahtarı bulamadık. At. Feribotla kaçacağız değil mi? Feribotla kaçacağız değil mi arkadaşlar? Feribot dediniz. Abi bir dakika bakar mısın? Bakıyorum, sen yaz, ben seni dinliyorum. Burada helikopterin şey var. Bu bize yaramaz. Boş ver. Biz helikopterle gideceğimiz, işte helikopterle diyorum. Feribottan kaçacağımız için şuradan yapacağız. Şimdi o anahtar da bizim bir işimize yaramaz. Silah anahtarı. Bize lazım olacaklar. Bir dakika. Güzel bir şeker. Bize lazım olacak niye önümüze çıkmıyor? Zaten lazım olacak şeyi bulsak
You cannot hide.
ben şaşırırdım. Evet. Bir tane parçasını bulduk.
I see you.
Dede. Dede yapma Allah aşkına. Aa, anahtarı gördüm. Tamam, Anahtarı gördüm. Dede Allah aşkına sen. Yapıyorsan. Sana hiçbir şey demiyorum. Tam anahtarı gördüm. Tamam. Geriye kaldı mavi anahtar. Değil mi? Mavi anahtar kaldı geriye. Bir de şey kaldı. Botun anahtarı. Botun anahtarı nasıl lan? Bilen var mı botun anahtarını? Anahtarını bilen var mı? Siyah mıydı o bot? Bir şeydi bir şeydi herhalde. Bulacağız. Evet. Baş belası burada görünüyor. Gel gel. Dede de aha çıktı, biliyorum dede nereden çıkacağını. Hemen gidiyor zaten, üst katta doğuyorlar. Alt katta doğsalar şaşarım zaten. Dede bir yol ver canım ya. Yukarı çıkmam gerekiyor. Seni dinleyemem. Aleykümselam kardeşim. Evet, istediğim şeyler buluyorum yavaş yavaş. Ölmeden şuradan. Emre'cim bir dakika. İkile şöyle. Aynen. Öyle bir yapmışsın ki. Yani pörtüngen gibisin. Evet. Tamam. Şimdi botun çoğunu %80'ini hallettik. Botun %80'i bitmiş gibi bir şey. Emre'cim bir dakika. Emre'cim bak. Ananı avradını senin. Ya çıkmıyor da ya. Vallahi billahi çıkmıyor ya. İnşallah dede çıkmaz karşıma da. O çıkmadan. Şaka yapıyorsun. Oğlum ne alaka?
Do you want to play hide and seek?
Anahtarı takmadık mı biz? Bu ne? Yani ne olur vurma ya. Al işte. Al işte göme gittik. Dördüncü gün. Ya anahtarı ben almadım mı ya aşağıdan? Ha, anahtarı aldım aşağı bıraktım değil mi ben? Açmadım diğerinin kapısını. Tamam tamam. Silahı gittik yukarı bıraktık. Anahtarı gittik yukarı bıraktık. Her şeyi bıraktık. Anahtarı biz buraya mı attık? Herhalde buraya attık gibi geliyor. Buradan çıkarsa var ya pert oluruz.
Hiçbir şey yaramayan bir şey çıktı. Şunu al. İnşallah karşıma çıkmaz. Neredeler lan bunlar? Abi silahın yanına gidene kadar şundan idare edeceğiz. Bir şey yok. Neredeler bunlar? Ben oraya girdim, düşürdüm. Bir dakika. Yani hiç sözden anlamıyor ki. Hiç dinlemiyor bile ne. Anahtar nereye? Ya. Ben aşağıdan anahtar getirmemiş miydim dede? Ha burada, pardon dedeciğim, bir dakika. De Allah aşkına çek şu postunu. Ben nasıl girdim peki lan buraya? Bu anahtar yoksa? Bir çaresini bulmuşuzdur. Bir de burada bir anahtar çıksın. O aşağıdaydı. Şunu al bari. Öbürü yukarıdayken bizim işimizi görür. Hızlı hızlı bottan kaçalım abi. Yol verdi. Bir yol verdi. Biz sadece geçiyoruz. Buradan uğradık. Öyle uğramıştık. Çağırdım. Evet, istediğiniz şey buradaymış. İstediğiniz şey buradaymış. Okey. Ben de ne zamandır onu arıyordum. Şöyle yan düşersek ölmeyiz. Çünkü sağ solu görüyoruz. Dedeciğim ne yapıyorsun? İyisindir inşallah. İyisindir, iyisin. Nene nerede? Nene halen gümbürtüyor. Tamam, okey. Nene gümbürtüdeyse biz işi halledelim abi. Aynen, biz işi halledelim abi. Buradan devam et. Hop. Buradan.
Böyle. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Yapabildiğimizi yapacağız. En iyisini. Bunu açıyoruz. Buradan kaçıyoruz. Ananı avradını. Nasıl ya? Son hakkımız mı? Son hak de lan. Ne olur. Ne olur son hak de. Yok. Teşekkür ederim. Nene aşağıdaysa bizim işimiz bitti. Ya yine ben Adem. Hoş geldin. Nene aşağıdaysa bizim işimiz bitti. Tamam, şimdi bizim feribotun anahtarına ihtiyacımız var. Feribotun anahtarı nasıl bir şey ya? Bunu bilmiyorum ki. Burada yok. Burada yok. Burada bir tane var. At. Başka? Burada var mı? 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 Yok. Nene bir dakika. Son can diyorum. Sen niye sürekli beni taciz ediyorsun? Bu kadın beni sürekli niye taciz ediyor ya? Allah diyorum. Ya da yine komik ne var? Burada bir şeylere gülüyor ama anlamadım. Bir şeylere gülüyor ama anlamadım.
I see you.
Bir dakika. Son can bari öldürme. Kaçalım da öyle. Bir işe yarasın bari son canımız. Yok. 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 Acaba bu mu? Feribotun anahtarı bu mu acaba ya? Çok şeyde kaldık. Sıkıntıda. Aniden doğmasalar farklı farklı yerlerde korkmayacağım da aniden doğuyorlar. Aniden farklı farklı yerlerden doğuyorlar. Baba en iyisi bekleyek. Bunlar şimdi aniden çıkar buradan. Biliyorum aniden çıkacağını. Ve feribot kaçışımız başlamıştır, bitmiştir. Arkadaşlar bugünkü bölüm benden bu kadar. Bir dahaki kaçışları istiyorsanız yorum olarak lütfen yazın abi. Tamam. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.